Uygun fiyatlı far paleti çok fazla soruyorsunuz. Benim en fazla kullandığım markalardan biri Makeup Academy'nin ürünleri. Ev'lerde satılıyor. Far bazı kullanmadan dahi kullanabileceğiniz ürünler bunlar. Latte make-up trendi olunca her gün yapıyordum. Bir de şu paleti var. O büyük palet de favorim ama bu özellikle seyahat ediyorsam çantama mutlaka attığım bir palet. Pigmentasyon ve kalıcılık konusunda asla üzmediler beni bu zamana kadar. Gözümün altına şuradaki koyu rengi geçeceğim. Bu ortadaki koyu rengi de gözümün dış köşelerine. Pigmentasyonları harika ve renkleri harika. Şimdi şu rengi süreceğim. Büyük paleti aldım. Şurada güzel bir şey var. Göz pınarlarımı sürmek istiyorum. Bir eyeliner sürüp geliyorum. Makyajım bayağı soğuk oldu. Soğuk bir kalemle dudaklarımı çerçeveledim. Makeup Academy'nin kendi glossları var. Nude pembe süreceğim dudağıma. Böyle uygun fiyatlı ve soğuk tonlarda paletler bulmak gerçekten zor oluyor. Değerlendirebilirsiniz Makeup Academy markasını. Umarım beğenmişsinizdir.